Dostlar selamlar. yirmi dört Mart iki bin yirmi iki Perşembe günden her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolar, altın, gümüş, platin, paladyum son duruma bakacağız. Ee, yükseliş var mı, destek ve dirençler neresi? Onları sizlerle paylaşacağım ve tabii ki kripto paralar gerçekten güzel bir para kaymaya başladı kripto paralar tarafına. Bir yükselen trend söz konusu. Bazı altcoin'lerde hatta ciddi, ciddi derecede yükselişler söz konusu. Fırsatlar var mı? Hangi altcoin'leri almalıyız, dikkat etmeliyiz ve yükseliş devam edecek mi? Öngörülerimi e, sizlerle paylaşacağım. Şimdi dostlar yirmi üç Mart önemliydi. Kur korumalı mevduat sisteminde ilk ödemeler yapıldı. Hatta gelen açıklamalarda kur korumalı mevduat sistemine giren paranın beş yüz doksan bir milyar T L olduğu açıklandı. E, açıklamalarda F E D, hatta Ukrayna ve Rusya savaşı dolayısıyla T L'deki dalgalanmaların sınırlı kaldığı belirtildi. Peki bu işin sonu nereye gidiyor dostlar? Yani kur korumalı mevduat sistemi gerçekten doları tutabilecek mi? Ee, yoksa bu işin sonunda farklı şeyler mi olacak? Ben size şunu söyleyeyim. Hani Rusya ve Ukrayna savaşında dalgalanmalar sınırlı kaldı deniliyor ama e, Rusya'dan sonra en çok değer kaybeden para birimi T L'ydi o zamanlar. Sanki savaş Rusya'da e, ve Ukrayna'da çıkmadı. Hani bizde çıkmış gibiydi. Hatırlayın yirmi dört yirmi beş Şubat tarihlerinde dolar T L'de ciddi derecede dalgalanma vardı. Hatta borsamız çok sert satış yemişti. Şimdi dostlar bu kur korumalı mevduat sistemi tamamen bir belirsizlik, tamamen geleceğe yönelik e, herkesin çok da fazla öngöremediği bir belirsizlik. Ben size şunu söyleyeyim. Mesela, mesela El Salvador geçen yaz Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul etti. Hani e, tüm haber sitelerinde Forbes'ten tutun Independent'a kadar e, şu başlıklar atıldı. El Salvador'un korkunç Bitcoin deneyi. Yani daha önceden hiç denenmemiş bir yöntemdi. Çünkü bir ülke resmi para birim, para birimini direkt Bitcoin'e geçirmişti ve ekonomiyle alakalı bir durumdu. Bu tarz başlıklar atıldı. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde bu tarz bir şey denenmemişti. Aynı şekilde şu an o başlıklar bizim için de atılıyor. Tamam, onlarla bizi bir tutmak biraz saçma olur El Salvador'la. Ama dünyada denenmemiş bir sistemi deniyoruz. Yani kur korumalı mevduat sistemi. Hem faiz veriyoruz hem de kur giderse aradaki farkı. Yani insanların kafasında bu iş bitene kadar çözülmeyecek sorular var. Nedir bunlar? İşte kur bir anda giderse e, aradaki farkı hazine ödemekte zorlanır mı? Hazineye büyük, büyük bir yük olur mu? Daha sonra bu kur korumalı mevduat sistemi sonsuza kadar devam etmeyecek. Hani bir sene iki sene en fazla. Peki bu iş bittiğinde kur korumalı mevduat sisteminde sürekli biriken para artıyor, T L artıyor. Çünkü insanlar aradaki farkı, faizi almak istiyorlar. Bu sistem bittiğinde buradaki para nereye gidecek? Yani bir anda insanlar dolar altına yönelir mi? İç piyasada dolar kıtlığı yaşanır mı? Bu dolar T L'yi daha da yukarılara taşır mı? Bunun gibi sorular e, insanların kafasında sürekli olacak ve kurcalamaya devam edecek arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeyim. Hani dolar T L'de ben yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi onları değerlendireceğiz. Ama ona geçmeden önce gelen veriler vardı. İngiltere'den enflasyon verisi açıklandı dün. Ee, beklenti yüzde beş virgül dokuz, hatırlayın yüzde altı üzeri bekliyorum ben dedim. Ve yüzde altı virgül iki açıklandı. Bakın finans kalbinin attığı bir ülkede, İngiltere'de enflasyon yüzde altının üzerine çıkmış durumda arkadaşlar. Yani siz düşün dünyadaki enflasyonu. Şimdi A B D işte faiz artırıyor, F E D önümüzdeki dönemde sıfır virgül elli baz puan faiz artacak ve enflasyonu kesinlikle önleyemeyecekler arkadaşlar. Enflasyon ciddi derecede patlamaya gidiyor. Henüz bakın zirveyi bile görmedik. Görmediğimiz halde dünyada enflasyon nerelere ulaştı? Altınıza, gümüşünüze, platinyumunuza, paladyumunuza sahip çıkmanızı ben tavsiye ederim. Bu arada İngiltere'den de açıklamalar geliyor. Tekrardan Rusya'ya hedef alan açıklamalar. Ee, İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya'nın altın rezervlerine ulaşmasını engellemek üzerinde çalıştıklarını ve ne kadar baskı uygulanırsa bu savaşın o kadar kısa süreceğini düşündüğünü belirtti. Ve çeşitli yaptırımlar geliyor. Bakın bunlar altına yarayacak hareketler. Hani birkaç açıklama geldi, altın başını kaldırdı direkt. Oraya da değineceğiz şimdi. Bu arada Hindistan tarafında, e, Hindistan'dan sonra Çin'de Rusya'dan ucuz petrol alıyor diye başlıklar var, haberler var. Tabii yani şu an Rusya'dan birçok ülke petrol almayı kesti. Hani Rusya'da ucuza satıyor. Ne yapacak yani elindeki petrolü? E, o yüzden Rusya için aslında bu iyi bir haber. Tabii Çin ve Hindistan'da hani Rusya ile bağlarını koparmıyor. Ee, daha sonra sonraları tabii savaş bittiğinde hani batılı ülkeler de tabii Rusya ile ilişkilerini tekrardan normale döndürecektir diye düşünüyorum ben. Ee, bu arada kriptolarla ilgili haberler de var. Mesela A N Z Avustralya dijital dolarını basan ilk banka oldu diye. Ee, A N Z adındaki banka arkadaşlar dijital bir dolar basmış. Neredeyse yirmi milyon dolar değerinde. Ee, bu tarz bir haber. Sektöre yarayacak haberler. Bunu söyleyeyim ben size. Bu arada Terra arkadaşlar yüz yirmi beş milyon dolarlık Bitcoin alımlarını e, hızlandırdı. Bununla ilgili haberler de düşüyor. Gene aynı şekilde Bitcoin tarafına yarayacak haberler. E, güzel yani Bitcoin alımlarını hızlandırması vesaire. E, güzel haberler, sektöre yarayacak ve Bitcoin fiyatını kısa vadede etkileyecek haberler. Bu arada bir hacker grubu var biliyorsunuz. Küresel bir hacker grubu Anonymous. E, Rusya Merkez Bankası'nı hacklediğini ve otuz beş bin tane gizli belge ortaya çıkaracağını açıkladı. Hatta bunu da kırk sekiz saat içerisinde yayınlayacağını söyledi. Bakalım oradan ne çıkacak. İlginç şeyler olabilir. Şimdi dolarla başlayalım arkadaşlar. Şimdi dolarda bakın ben size şunu dedim. yirmi üç Mart tarihinden sonra Dolardaki hareket başlayacak. Hani sert hareket olmayabilir ama en azından bir iki hafta süren şuradaki yatay hareketten çıkacağız dedik. Hani dolarda çok bir düşüş beklentim yok. Gelirse on dört yetmiş sekizler, on dört yetmiş ikiler. O da sınırlı olacaktır. Dolardaki çıkış hareketi başlıyor, onu söyleyeyim ben. on dört seksen beş üzerindeyiz şu an. Özellikle on dört seksen altı üzerindeki kapanışlarda hareket on dört doksan. Daha sonra da on beş direncine doğru devam edecektir. on beş direncin geçilmesiyle de önümüzdeki haftalarda ilk etapta on beş on beşe doğru gidişler devam edecektir. Tabii daha yukarılarda on beş yetmiş beş var ama kısa vadede en azından benim böyle bir beklentim var. Ons altın, şimdi ons altın e, tekrardan Rusya'ya yaptırımlar, gelen enflasyon verileri, bakın İngiltere'de de enflasyon patladı. Bunların hepsi altına yarayacak haberler arkadaşlar. Enflasyonu kesinlikle durduramayacaklar. Ben size bunu söyleyeyim. İstedikleri kadar faiz artırsınlar. O artırdıkları faiz hiçbir işe yaramayacak. Sadece piyasaları biraz dengede tutmak için yapıyorlar bunu. Ee, ons altın ile ilgili ben size şunu söyleyebilirim. Şu trend kırıldığında bir süre yatay dedik. Kaç gündür yatayız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir haftadır yatay bir hareket var. bin dokuz yüz on ile bin dokuz yüz elli arasında. Şimdi bu yatay hareket yukarı yönlü kırılacak. Ben size onu söyleyeyim. Hani bin dokuz yüz altında benim çok bir kapanış beklentim yok. Bu kadar enflasyonun, bu kadar savaşın olduğu bir ortamda. Ama çıkışlar böyle yavaş yavaş olacaktır. Özellikle bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz beş desteği bugünlerde çalışacak. Ve bin dokuz yüz altmışa doğru ons altında çıkışların ben devamını bekliyorum. Ee, bin dokuz yüz altmış üzerinde kapanışlarda bin dokuz yüz doksan hedefimiz olacak. İzlemeye devam. Gram altın, gram altın tarafı dokuz yüzlü seviyeler benim için alım fırsatıydı. Bugün itibariyle dokuz yüz yirmi beş üzerine çıktık. dokuz yüz seksene doğru çıkışların devamını bekliyorum. Bakın üzerine attık. Kapanışlar geliyor. Ee, bu hafta itibariyle, gelecek hafta itibariyle dokuz yüz yirmi beş üzerine kalıcılığını bekliyorum ve dokuz yüz altmış beş dokuz yüz seksen ilk hedef noktamız. Gümüş dolar yirmi dört yetmiş desteği çalıştı. Hala çalışmaya devam edecektir. Altınla beraber, ons altınla beraber yirmi beş yetmişlere doğru çıkışının devamını bekliyorum. Gram gümüş T L, gram gümüş T L tekrardan bakın on bir yetmişlerden destek aldı. on bir elli, on bir seksen aralığı benim için alım bölgesiydi. Gelirse tekrardan alım bölgesi, hedef on iki otuz, geçilmesiyle on üç buçuk T L hedefimiz devam ediyor. Şimdi borsa tarafı, borsadaki ralli beklentimiz devam ediyor arkadaşlar. Bakın şuradaki trend kırıldıktan sonra hani bir dirence gitti iki bin iki yüz. iki bin yüz elli destek bölgesi çalışacaktır. Hedefimiz iki bin iki yüz elli arkadaşlar. Ya buradan iki bin iki yüzden red yedi, satış yedi. iki bin yüz elliye kadar satış olabilir. Tekrardan destek bulup hedefimiz iki bin iki yüz elli. Size bunu söyleyebilirim. Petrol, petrolde çok kritik bir döneme girdik arkadaşlar. Ee, şu önümüzdeki iki gün, yani bugün de dahil, cuma kapanışı da dahil yüz yirmi iki dolar üzerine gelirse petrolde sert bir savrulmaya hazır olun. O yüzden iki gün çok çok önemli olacak. Bakın petrol tekrar başını kaldır, tekrardan yüz yirmi dolarlardayız.
Ciddi derece enerji fiyatları artıyor. Gıda fiyatları da artıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Enflasyon demek. Yani petrolün artması demek. Benzine, doğalgaza, otogaza, motorine her şeye baştan aşağı zam demek. Hani bizim e, için kötü bir taraf da şu. Dolar T L de yukarı gidiyor. E siz zaten dolarla alıyorsunuz petrolü. Dolar T L'de yukarı gidince ne olacak? Her şey baştan aşağı zam. İki gün çok önemli. yüz yirmi iki buçuk dolar üzerinde kapatırsak, kapatırsak bakın şu sarı çizgi, sarı çizgi trendin koptuğu yerler genelde. Üzerine attığı an, e, kopup gittiği yerler. yüz yirmi iki dolar üzerine kapatırsak tekrar yukarı yönlü bir savrulma göreceğiz. Ben size şunu söyleyeyim. Hani petrolde yüz on yüz on beş dolarlar güzel bir destek hattı olacaktır önümüzdeki dönemlerde. Çıkışlar yüz kırk dolarlara kadar tekrardan ulaşmasını ben bekliyorum arkadaşlar. Benim böyle bir beklentim var. Bunu da belirteyim. Ee, Platinum, Palladium bunlar hakkında da şöyle iki kelime etmek istiyorum. Palladium'da arkadaşlar iki bin dört yüz yirmi seviyesi önemli olacak. Altında çok fazla bir kapanış beklemiyorum. Ee, çıkışlarda üç bin dolarlar direnç olarak çalışacak. Gene aynı şekilde Platinum sarı bölge güzel çalıştı. dokuz yüz seksen destek bölgemiz altında kapanış beklemiyoruz. Tekrardan bin yüz dolarlara doğru çıkışın devamını bekliyoruz. Bitcoin tarafı, şimdi Bitcoin tarafında e, ciddi derecede bir alım söz konusu. Özellikle o terör haberlerinin düşmesi, e, yüz yirmi beş milyon dolarlık alım e, haberleri, işte Terra'nın önümüzdeki dönemlerde on milyar dolara kadar Bitcoin alacağı haberleri ve marketi birazcık da kripto, e, Fed faizlerinden sonra rahatlaması kripto paralarda alımları hızlandır. Devamını bekliyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de kırk bir bin beş yüz destek olacaktır. Genel bir destek hattı. Üzerinde kırk beş bin kırk altı bin bölgesine doğru çıkışların devam etmesini bekliyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi belli seviyeler vardır. Orası geçildiği an e, dünyanın her yerinden FOMO'ya kapılan insanlar kripto paralara giriş yapmaya başlar. Yani Bitcoin'de de bu kırk beş bin beş yüz bölgesi olduğunu düşünüyorum ben. kırk beş bin beş yüz, kırk beş bin sekiz yüz. Hani bunun üzerine kapanışlarda e, özellikle altcoin'lere de para girmesiyle bakın şuralarda hep kırk beş bin beş yüz destek olarak çalışmış. Dünyanın her yerinden girişler artacaktır. Yani herkes işte Bitcoin'e veya da altcoin'lere böyle yatırım yapmaya başlayacaktır. Çünkü tekrardan rally geliyor diye. Bu da isteği daha da artıracak ve dünyanın her yerinden girişler olabilir. O yüzden kırk beş bin beş yüz, kırk beş bin sekiz yüz çok önemli. Hani gidişat o tarafa doğru kademe kademe gidiyoruz. Böyle ara sıra düşse de. Orası geçildikten sonra tutulamaz. Yani elli elli beş bin dolarlar potaya girer. Önemli olan kırk beş bin beş yüz, kırk beş bin sekiz yüz bölgesinin geçilmesi. Hani ben kırk beş bin beş yüz, kırk beş bin sekiz yüzü bekliyorum önümüzdeki dönemlerde. Geçilecek mi? Hani kişisel görüşüm geçileceği yönde. Yani böyle bir beklentim var. Ee, bunda yeni bir beklentimiz değil zaten. Mart sonu Nisan başında kripto paralarda bir hareket bekliyorduk zaten. Şimdi altcoin olarak üç dört gündür Twitter üzerinden e, ciddi derecede altcoin alımı yaptık. Ve hepsi de son iki üç gündür en çok yükselen coinler arkadaşlar. Gerçekten güzel yakaladık. Ben size bunu söyleyeyim. İşte A X vardı.
Bunu ne zaman aldık? yirmi iki Mart, iki gün önce. elli üç dolardan almışız mesela. Şu an fiyatı ne? altmış üç dolarlarda, hatta altmış beş dolarları gördü sanırsam. Neredeyse yüzde yirmi beşlik bir hareket. Bakın şurada girdik, e, işlemi. Hatta şurada girdik elli üç dolardan. O gece düşmüş mesela elli bir dolarlara. Tabii kırk altı dolar gelseydi ikinci kademeyi alacaktım, alacaktık. Bunu da duyurdum zaten. Açık ve net bir şekilde yazdım. Sonra gelen hareketi görüyorsunuz. yüzde otuza yakın bir hareket. Ee, yükseliş devam eder mi? Hani bu yükseldi zaten. Edebilir, edecektir de. Ama hani yükselen bir şey almanın bir mantığı yok. Zaten paylaşımlarım benim devam ediyor. Twitter'da yeni coin alımları vesaire yapıyoruz. Türk Elit adresinden takip edin. Telegram'dan yazıyorum sürekli. Burada profilde sabitti. Oraya da gelin, oraya da katılın. Ee, YouTube'da bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Abone olmanızı tavsiye ederim. Ee, en azından faydalı olacağını düşünüyorum ben. Şimdi A X S'ta hani direnç neresi? altmış sekiz altmış dokuz dolarlarda şurada bir direnç var. Önceden destek olarak çalışan. Orada takılabilir, geçebilir. O zaman seksen dolarlara uzanabilir hareketler. Ee, en azından benimle alanlar için söylüyorum. Yani şu an buralardan iki gün içinde paylaşmıştım zaten yüzde otuz gitmiş. Hani hiç almadıysanız farklı coinlere bakmanızda fayda var. Ki onları da ben paylaşıyorum. Mesela bugün bir paylaşım oldu. Ee, en azından elinde tutanlar için kademe kademe stop yükseltilebilir veya her dirençte pozisyon azaltılabilir. Onu belirteyim. Geçenlerde paylaştığımız, paylaştığımız I O T E X vardı. Kaç yaptı? Ee, şurada paylaştık. Bu da çok güzel gitti. Binance'ın en çok yükselen coin'iydi. Şu anda A X. Geçen günde buydu. Ee, çok iyi gidiyoruz. Ben size onu söyleyeyim. Hani on centleri gördü bu da. Neredeyse yüzde kırka yakın bir yükseliş. Hani bunda da çıkışlarda kademe kademe kar almanızda fayda var arkadaşlar. on sent geçilirse tabii gideceği yerler on iki sentler vesaire. Ama dediğim gibi her dirençte kar almakta fayda var. Yükselişler devam edecek midir? Edecektir. Ama ben buradan alır mıyım? Almam. Niye? Çünkü şuradan aldık biz. Yani yüzde kırk geriden aldık zaten. Ee, çıkışlarda da kar almayı unutmayın. Yani her kademede, her dirençte ufak ufak gönderin. Ee, bunları söyleyebilirim ben size. En son arpaya aldık mesela arpa. Bu da gitmiş mesela şuralarda aldık herhalde. yetmiş sıfır sıfır yetmiş beş olması lazım ya da yetmiş altı. Bir tık gitmiş bu da. Ee, hani bakın şurada bir direnç var. Ben bunun geçeceğini düşünüyorum. Yani bu birkaç gün içinde bu da patlayabilir. A X gibi, I O T E X gibi. Takip ediyorum. Hani dirence yaklaştı. Direnci sert bir şekilde geçerse dokuz sentlere doğru hareket uzanabilir arpada. Hani geçeceğini düşünüyorum ben. En azından piyasa şu an güzel, market güzel. Uzun zamandır kıramadı bir direnç. Çünkü buralarda bayağı bir vakit harcadı. O yüzden arpada şu anlık güzel duruyor. Yani şu sarı bölgenin geçilmesi tabii yukarı yönlü atacaktır.
E, altcoin olarak B N B vardı. İşte büyük hacimli coin olarak e, demirbaş coinlerden dört, üç yüz doksan beşten almış. Mesela bu da yürümüş. E, destek olarak ben size dört yüz dolarları gösterebilirim. Hani üç yüz doksan beş şu anlık gelmeyebilir. Ama dört yüz dolarlar destek attı. Gelirse belki değerlendirebilir. Hani Bitcoin ve altcoin'ler rahat durursa, ki duracağını en azından düşünüyorum ben. E, bu da dört yüz elli dört yüz altmış dolarları zorlar. Solana vardı. doksan dolarlardan aldık. Böyle grafiğe bu şekilde bakmayın. Ee, tabii marjin işlemlerde açtığımız için hani buralarda sürekli destek ve dirençler var. Kısa vadeli. Ee, bu da hani yüz sekiz dolarlara kadar bir gidecek. yüz on dolarlara kadar. Bakalım geçecek mi oraya? Hani seksen dolarlardan bir maliyetimiz var. Bunu da duyurduk videolarda vesaire. O yüzden takip etmenizde fayda var. Yeni alımlarım olacaktır. Ee, Twitter'dan duyurum, Telegram'dan duyurum. Zaten oralardan bol bol konuşuyoruz. Ee, güzel takip ettiğim coinler var, altcoin'ler var. Ee, paylaşımlarım gelecek arkadaşlar. Şu anlık bu şekilde bugün arpayı aldık mesela, onu söyleyebilirim. Market gayet güzel. Bu güzel atmosfer devam edeceğini düşünüyorum. Ee, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.